Evet arkadaşlar, bugün YouTube'da kedi videoları izleyeceğiz ama çok komik. Hadi başlayalım.
Hey çocuklar, çocuklar.
Ben senin.
Şşt, oğlum ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz oğlum burada? Kim bu ya?
Ne bileyim.
Ya ben de oynayacağım ya. Ben siz mi oynuyorsunuz? Sen kimsin oğlum, hayırdır? Adım Pamuk. Isırkaç Pamuk. <laughs> O ne demek ya?
<laughs>
Şöyle. O yanam ısırdı lan bu.
Ve kaçtı.
Hey Allah'ım, şu oyuncağı nereye koymuş bu kadın? Uy, uy, anam, uy. Oh be arkadaş, şu yolu yaptıkları ne iyi oldu ya. Medeniyet geldi resmen. Yoksa her gün otların arasından börtü böceğin içinden geçip duruyorduk. Şuraya da bir imzamızı atalım. Yok yok, belediye çalışıyor vallahi, çok memnunum. Çok güzel, çok güzel.
<laughs> Cici kedi.
Lan sen yine mi geldin buraya? Git.
<laughs> Fazla kedi maması var mı?
Sırnaşık tilki.
<laughs>
Yok mama falan. Yürü git.
Tavuk da olur ya, tavuk varsa.
Lan ne tavuğu oğlum? Kümes mi burası? Kaybol.
<laughs> Hop kayboldum. <laughs> Tam olarak nerenizi ağrıyor acaba?
Ya, tam şu şey.
Şurası mı?
Ay, ay, işte orası, işte orası. Ay.
Şimdi nasıl?
Daha iyi. Evet daha iyi gibi sanki ama. Ay.
Şurayı da ısırırsam bir şeyciğiniz kalmaz.
Oy. Oy yandım anam. Bana kimse penguen diyemez. Gel buraya. Ay.
Demin sen de bana şişko demedin mi?
Yaş mamayı bitirmişsin.
Sahibe söyleyeceğim şimdi seni.
Söylersen söyle.
Oy gözüm. Sahip.
Anam o da nesi? Uy. Allah Allah, kimin kuyruğu bu ya?
Oh iyi iyi, bugün yemeğe kimse gelmedi, hepsi bana kaldı. <laughs> Oy bismillah, o neydi ya?
Ha bak, bu seferki çok komik.
Oğlum yeter artık, daha fazla bilmece duymak istemiyorum.
Ankara neden soğuktur?
Lan ne bileyim ben niye soğuk, sabahtan beri saçma sapan sorular sorup duruyorsun. Ankara kedisi miyim ben?
Söyleyeyim, 06 olduğu için.
Vay anasını lan oğlum, yardım edin lan biriniz.
Abi düştün mü ya?
Yok düşmedim, serinlemek için girdim. Ay Allah'ın saftiriği ya.
Ben anlamıştım düşeceğini zaten.
Oğlum ne biçim arkadaşsınız lan siz? Bir yardım etmediniz bana. Oy, oy dondum dondum.
Ya oğlum şu kenarlara basmayacaksınız işte, böyle buzdan yürüyeceksiniz. Oy ne oluyor lan? Kim kırdı lan bu buzu? Oy, anam.
Aha bu da düştü.
Lan ben yüzme bilmiyorum ki. Aha da öğrendim valla. Sevgili izleyiciler, Dünya Artistik Tramplen Atlama Yarışması'nda ünlü yarışmacı Tırmık hakem işaretiyle birlikte ilk atlayışını yapacak.
Bak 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 bak.
Uy, bu kim ya?
Kedi kalk artık uyan. Sabah oldu tembel kedi.
İyi de sen horoz değilsin ki, tavuksun.
E tamam o zaman yumurtlayayım madem ben buraya. Ha? Sever misin yumurta? Yumurta yer misin? Yaptın mı kahvaltı?
Ha, bu deli herhalde.
Bak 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 hareketlere bak hareketlere. Yemeyecek mi yumurta?
Aferin köpek. Yaramazlık yapmıyorsun değil mi oğlum? Lan o tırnaklarını öyle kedi tırnağı gibi uzatmışsın onları. Kes çabuk onları.
Bu sersem kedi kendini ne zannediyor anlamıyorum. Şununla ilgilenmeyeyim en iyisi. İlgilenince başıma bela oluyor.
Ne bir şey mi dedin sen ha? Cevap mı verdin sen bana? O kıllı yanaklarını var ya.
Lan oy. Hey Allah'ım ya bak kedi.
Sus geliyor vallahi beş kardeş ha.
Acaba senin yapacak daha iyi bir işin yok mu? Kuşları falan kovalasan.
Vay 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 laflara bak laflara. Sen şu tırnakları kesmedin hala.
Oy.
Onları unuttuğumu sanma. Kendine gel.
Allah'ım ya Rabbim. Oy. Sahip şu kedine bir şey söyler misin lütfen?
Ebe.
Tamam ilgilenmiyorum. Sakinim.
Ebeleyim mi seni köpek? Ebeleyim mi ha? Ebeleyim mi? Hop ebe. Ezik ya. Ebe.
Şimdi görürsün sen.
Ne oldu sarılmam, sarmaşıklar mı sardı?
Buradan bir kurtulayım.
Ha gayret.
Buradan bir kurtulayım seni var ya. Niye kurtulamıyorum ben?
Görüşürüz yaprak sarması.
Ulan seni bir elime geçirirsem.
Aha mama poşeti. Bu mama lan oğlum bu mama poşeti. Hani mama oğlum yediniz mi lan? Mamam nerede oğlum? Boş ya oğlum bu poşet lan. Sahip senin yapacağın için.
Oy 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 ne oluyor lan? Oy oy anam ayağım kontrolden çıktı.
He ne oldu korkak fare? Sıkıysa çık da gününü göstereyim sana.
Şimdi korkak fare kimmiş ben sana gösteririm. Gösterdim bile, çok çabuk oldu.
Pamuk kalk yerine yat.
Vay hoş geldin şanssız Fikri.
Lan asıl sensin şanssız.
Oy tamam tamam.
Oy. Ne oldu ya?
Demiştim ben. Hı? Hı. Az önce rüyamda bizim şapşal sarı Necati'yi dövüyordum.
Şapşal kim dedin?
Bizim Necati. Oy sarı Necati. Oy.
Gel buraya canım, bundan sonra bana Necati abi diyeceksin.
Rıfkı.
Ha beni çağırıyorlar. Şuradan bakayım.
Baba o kim?
Oğlum bir dur. Oy. Buradayım buradayım Zeynep. Ay, ay.
Anne babamı Zeynep diye biri çağırıyor.
Lan oğlum öyle her şeyi anında yetiştirmesene. Hey Allah'ım ya.
Saat kaç? Bu saatte mi geliyorsun eve?
Evet hayır ya, arkadaşlarla biraz takıldık dışarıda da o yüzden.
Öyle mi? Hiç gelmeseydin. Kal dışarıda o zaman bu gece.
Ha tamam o zaman ben dışarıda kalayım bu akşam.
Nereye gidiyorsun?
Ne bileyim dışarıda kal dedim ben de o yüzden şey yapıyordum ya, dışarıda kalacaktım ya.
Bitti. Bundan sonra bitti. Akşam saat 8 dedim evde olacaksın.
8 olmaz.
Lan bir de cevap veriyor. 888 kere tırmalarım seni.
Eyvah kedi.
Aha fare.
Oy.
Nereye kayboldu?
Arkadaşlar görüşürüz, bay bay. Böyle videoların gelmesini istiyorsan aşağıdan yorum ve like. Abone olun. Görüşürüz, bay bay.